Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Wild Rift videosu ile sizlerle birlikteyim ve A'dan Z'ye serimize başlamış bulunuyoruz. Serinin ilk videosu da Ahri olacak. Ahri ile başlayacağım. Bakalım inşallah sizler de izlerken keyif alırsınız. Bu arada Enes geldin mi sen?
Ben mi?
Aha.
Evet. Lobideyim. Hı hı.
Allah Allah. Ha, hazıra basmamışsın, tamam.
Enes mi başladı?
Aha, aynen Enes başlatıyormuş.
Ha, tamam.
Hadi başlayalım.
Bendeymiş, bilmiyordum.
Şimdi dediğim gibi Ahri oynayacağım. İlk karakterimiz Ahri. A sırasındaki nerede Ahri'miz? Ahri, Ahri, Ahri. Göremiyorum. Ha, en başta ya. Kesinleştirelim. Rünlerimi göstereyim. Elektrik ver tercihinde bulundum. Daha fazla burst hasar vermenizi sağlıyor. Özellikle koridor safhasında çok rahat ediyorsunuz. Eğer kasarsanız, güçlenirseniz de late game'de de yine işinizi kolaylaştırıyor. Oyunun verdiği önerilen rünlere girdim. Daha alternatif, daha güzel, farklı bir değişim yapmadım zaten ama eğer önerilen rünler bunlar değilse siz de şu an ekranda gördüğünüz rünleri kullanabilirsiniz. Şöyle karakterin de yetenek kitinden bahsedeyim. Bu arada bende niye Ghost var? Bir an Ghost'la giriyordum ha. Tamam. Üf. Dede bu kostüm de kılıcın şekil duruyor ha.
Evet abi. Özel olarak
İyisiniz değil mi? Vay be. Enes de bu sefer Zinzan'ın diğer kostümü.
Abi, Xin Zhao'nun kostümünden havalısı yok ya.
Aynen bayağı tip duruyor. Güzel olduk ya. Bence alırız bu eli. Sıkıntı olmazsa.
İnşallah abi, inşallah.
İnşallah.
Şamil Bey'in oynuyormuş. Bence unutabiliriz bu şeyini.
<laughs> Öyle mi diyorsun? <laughs> Şamil Bey'in nasıl? Güveniyor musun?
Güvenmiyorum abi. Peşin peşin diyeyim.
Hadi geçmiş olsun. E, çekerken diyor ki main'i çektik falan.
<laughs> Abi o Jinx'ti ya.
Hikaye bunlar.
Ben geri Vayne alasım geldi.
Oo, Twisted Fate, Jax falan. Bunlar ilk defa oyunuma geliyor bu arada bak. Twisted Fate ve Jax'ı daha önce görmedim.
Evet.
Hiç oyunuma gelmediler.
Ama ben ikisini de görmedim.
Ya bir de Xin Zhao oynadığım oyuna
Hüsnü Kay Kai'Sa'nın nickine baksana.
<laughs> Şamil oynama. <laughs> Vay be Şamil. Bu kadar denk gelir ha. Şimdi biraz önce de dedenikli birisi geldi.
Abi harbiden ha.
Ah, hakikaten. De, adamın ismi Dede'ydi ya.
Güzel.
Şimdi Şamil geldi. Ne oluyor ya?
Şimdi arkadaşlar
birazdan Enes gelirse Alt F dört.
Sonra Folden geliyor.
<laughs> ben sizlere e, karakterin yetenek kitinden bahsedeyim. Wild Rift'te eğer yeni oynamaya başladıysanız, LoL karakterlerini de bilmiyorsanız karakterimizin Q yeteneği arkadaşlar, bir küre fırlatıyorsunuz. Bu düz bir hatta gidiyor, ardından geri geliyor. Hem gidiş hem geliş hasarı veriyor rakibe. W yeteneğiniz etrafınızda üç küre çıkartıyor. Bu küreler en yakınızdaki şampiyona öncelik verecek şekilde hasar veriyor. Çarpıyorlar rakibe. Ardından E yeteneğiniz, rakibe bir öpücük yolluyorsunuz. Bu öpücük eğer rakip şampiyona çarpacak olursa veya rakip minyon falan da olabilir. Onu kendinize doğru çekmenizi sağlıyor. Ultinizde sıçra yeteneğinizde birebir düşünebilirsiniz. İleriye doğru atılmanızı sağlıyor. Sağa sola geriye, yani kaçmak için de kullanabiliyorsunuz. Ama rakibin üzerine doğru kullandığınızda, çarptığında rakibe ufak bir miktar büyü hasarı veriyor. Karakterimiz zaten bir kontrol büyücüsü. Aklınızda bulunsun. Şimdi Twisted Fate matchup'ı. O Twisted Fate'in menzili bayağı büyükmüş ha.
Başlangıç olarak Q yeteneği başlangıcı yapıyoruz. Dediğim gibi ana e, hasar kaynağımız bizim Q yeteneğimiz. Ardından ikinci olarak W fulllemeyi planlıyorum. Ops. Twisted Fate'in kartlarını dodge'lamak da kolay olmuyormuş. Şöyle E'mizi de açalım.
<clears throat> Abi adam çok geride olmasaydı gelirdim de.
Odaklandınız yine oyuna. Yok ya, sorun yok.
Bayağı geride oynuyor.
Helal.
Aldım abi.
Uy, dedeye bak.
Dede, dede neler yapıyorsun sen?
Güzel.
Abi Garen oynuyoruz abi, olacak mı?
<laughs>
Biz de böyle.
Biz de böyle.
W'muzu da açalım. Güzel. Twisted Fate'in erken bir tutuşturunu almayı başardık. Şurada hemen erikleri yiyeceğim. Canımı dolduracağım. Eğer üzerinizde tutuştur varsa arkadaşlar erik yediğinizde daha az can dolduruyor. Haberiniz olsun. O yüzden e, erikleri yemeden önce o tutuştur etkisinin bitmesini bekleyin. Ha, öleceğiniz gibi bir durum söz konusuysa tabii ki erikleri öncelikleri nasılsa size can veriyor. Hiç yoktan iyidir.
Abi.
Master tahminimce alt koridorda.
Ya otomatik hedeften dolayı kesemedim ya Kai'Sa'yı.
Alt ormanda. Tüh.
Evet, bahaneler başladı.
Aynen. Yani.
Ay Şamil gördün mü olayı? Aa adam level atladı.
Ya gördüm gördüm.
Bu arada Twisted Fate kayboldu.
Ölüyordu.
Benim ultim var. Tapa doğru yürüyorum. Yani haritada gözüken tapa doğru yürüyorum. Burada görüş aldılar. Beni görmüş olabilirler ama yine de deneyeceğim. Belli olmuyor biliyorsunuz. Burası Wild Rift. İnsanlar kör topal oynuyor ki görmemişti adam.
<laughs> Bu arada perspektifte değiliz abi. Tam tapa gidiyorsun.
Geldi. Adam atladı.
Çok iyi.
Helal. Ben de geliyorum oraya.
Aldı.
Keser miyiz bu Master'da?
Master'ı baitleyeyim, Master'ı baitleyeyim, ben de geliyorum.
Tutuştur da attım ona. Hadi kestik onu.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyiyiz.
Arkasında yok ettik ya.
Ben base atıyorum.
İyi, ben
Normalde arkadaşlar bu koridor üst koridor ama e, haritada bazen değişebiliyor yerler. Şu an hani perspektif açıdan bakmıyoruz. Şöyle Luden'imi de tamamlayayım. Yani biz konuşurken eğer tapa geliyorum dediğimde o sırada e, haritada gözüken taraf aslında bot neyse biz tapa gidiyoruz diyeceğiz yine de. Bunu ilk videodan söyleyeyim ki sonraki videolarda karışıklık olmasın. Abi sen şey tapa gidiyorum dedin ama bota gittim falan filan demeyin diye söylüyorum.
beyler bota geleceğim Yampiri'den sonra.
Şamil geldim. Tamamdır. Gelirsen kafa atarım.
Tamam geldim. Ama görüş attılar.
Ultim yok ya aynen.
Tamam, görüşe rağmen
Sersemlettim onu. Vur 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 vur. Ulti bastım, ulti bastım, tanklarım.
Helal.
Tamam.
Şimdi dostlarım ben Luden tamamladım. Luden'in olayından bahsedeyim. Hem sizlere mana veriyor hem de çok güzel bir yetenek gücü artışı sağlıyor içerisindeki inflank değneğinden dolayı ki e, çektiğimiz oradaki ilk baştaki mana eşyası da sadece mana vermekte kalmıyor. Aynı zamanda size bol bol da yetenek gücü de sağlıyor. Ahri için core bir eşya. Zaten LoL oynayan arkadaşlar Ahri için Luden'in önemli bir eşya olduğunu biliyorlardır.
Master,
Master orada mı?
Master evet, tam olarak orada.
Geliyorum ben de oraya yanaşıyorum.
Oynamamıza gerek yok aslında oraya.
Bota koşuyorum, bota koşuyorum.
Bota dönebiliriz ama.
Ah be Şamil.
Geliyor.
Ah be.
Çok güzel.
Helal. Çok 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 iyi. Güzel.
Ben şöyle tekrar mid'e doğru koşuyorum.
Ötüyordu. Ejder'e ben gireceğim.
Tamam, sen ejdere başla.
Tamam.
Hadi senle midi keselim.
Benim bir...
Senle midi keselim sonra Ejder'e beraber girelim.
Tamam, keselim. Sıçram da var, ultim de var, her şeyim var.
Çıktı adam, görüşleri var.
Aynen. O da buraya totem atmış. Totemlerinizi kullanın arkadaşlar. Burada da az totem kullanıldığını biliyorum. Totemlerinizi kullanmaya özen gösterin. Bak biz ilk geç totemimizi geç attık.
Aa, görüşümü aldılar benim bu arada. Görüyorlar beni.
Aldılar mı? Tamam, yaklaşırım.
Yardım edin.
Twisted Fate en fazla ulti atar buraya.
Geleni teperim.
İyi olur.
Tamam. Blitzcrank bir şeyler deneyebilir. Blitzcrank'e geliyorum.
Aa öldü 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 bu. Troll troll troll.
Bekliyorum ben burada onu. Atlarsa diye.
İşte
Çok iyisiniz beyler.
Tamam.
Elinize sağlık.
bu.
Master üst ormanımı talan etmiş olabilir.
Evet.
Boş ver ya.
Uzun zamandır buradayım. Aa, üst koridorda dede. Master üstte.
Evet.
Ne yapıyor bey?
Base atıyor.
Hmm, bozabilirsin aslında base'ini.
Ben de koşuyorum sana doğru dedi.
Ben de geliyorum. Bana doğru gel. Aşağı doğru gel.
Twisted Fate ulti kullandı oraya doğru.
Bana gidersen şey gelir.
Ben de geliyorum. Aa, kullanamadı. Şimdi kullandı. Tamam.
Tam kaçtı. Çok güzel.
Tamam tamam tamam. Çok verimsiz bir ulti. Bu arada Enes gel gideriz. Keseriz yani. Şu an adamlar çok güzel oynayamıyor.
Tamam.
Ultim de var.
Manam pek yok ama
İyi, ne yaptım ben?
yaparız bir şeyler.
Dedi birazcık buradan haraç aldım. Sana dokunmaz böyle şeyler.
Hadi Şamil.
<laughs>
Şamil dibe dibe dibe.
<laughs> Dive.
Hadi kestiniz.
Ah be, bana kalmıyor, ben oynamıyorum ya.
Ya bir canda kalıyor. E M, E M ölüyor adam. Ne yapayım ben?
Şamil ne ağladım be.
Ah.
Abi Vayne oynuyorum.
Çalamadım büyük farmı. Neyse burada.
Ben bir ejdere totem atayım.
Kule açık.
Şeye gideceğim ben e, alamete. Dede adama ölme.
Tamamdır.
E, kesebiliyorsan kes ya da lane it.
Güzel. Şu an durumlarımız süper arkadaşlar. Mükemmel götürüyoruz oyunu.
Şamil base'e basacağıma sıçraya bastım.
Ciddi misin?
Alamete yardıma gelebilirim istiyorsan Enes.
Evet evet.
Taptayım, taptayım, taptayım.
Sıçram yok.
Gözüm sende.
Abi Twisted Fate botta.
Aa tamam. Epeydir gelmiyordu koridora. Şimdi mid'e doğru yürüyor değil mi o kerata? Aa beni kestiler. Twisted öldü. Güzel, iyi tutuşturma öldü. Şimdi uyanış ruhu yani katletmeler ultinin bekleme süresini azaltır diyor. Bizim için çok işlevsel bir eşya çünkü ultimizin bekleme süresinin kısalması lazım ki biz mobil olalım. Haritada rahat bir şekilde dolaşabilelim. Efektifliğimizi arttıralım. Karakter için ulti çok değerli. Yetenek kitinizi rahatça tutturuyorsunuz. Rakip yetenekleri rahatça dodge'luyorsunuz. O Şamil yakalandı sandım ha.
Yok yok abi.
Aa bizim eşya da bitmiş.
Hem Master'ı kestim, hem alameti kestim, hem de Scuttle'ı.
Hemen roket kemeri de aldım. Helalsin.
Çok iyi.
Roket kemerden bahsedeyim. Şu gördüğümüz aktif olarak bir yetenek geldi sıçramızın tam üzerinde. Bu arkadaşlar sizin ileriye doğru atılıp şöyle füzeler yollamanızı sağlıyor. Bu füzeler rakibe de hasar veriyor. Minyonlara da hasar veriyor. Hem koridor itebiliyorsunuz bununla birlikte hem de can barını bir tık daha arttırabilen bir eşya. O yüzden işlevsel. Ahri için alınabilir mi? Alınabilir. Şu an oyunun verdiği önerilen eşyalar bence gayet güzel ya. Bir Garen'in yoğumusu bana bir şeyleri sorgulatıyor.
Evet. Garen'in varlığı da gerçi sorgulatmaya yetiyor.
Gözlerim. <laughs> Ekrem. <laughs> Ne güzel başlatmışım pozisyon. Öpücüğümü atmışım. Duran adamı ittirmek nedir?
Geliyorum. Şamil geliyorum. Şamil geliyorum.
Aa abi buldum ben bunu, kestim ben bunu abi.
Ben de geliyorum.
Ulti bastım. Tankım ben.
Bir adam görünmezken bana Q atabiliyor.
Eh. Geldim geldim.
Helal. Bir de sıçra attı ya.
<laughs> Çok güzel.
Süpersiniz beyler.
Uf, çok iyi be.
dört skor birden aldık.
Bak.
Sadece Şamil'i kaybettik. Güzel takas bence.
İyi abi Şamil hiçbir şey.
Aynen. O yüzden zaten.
Şamil'in gitmesi fena olmadı.
Ya bir ha minyon kaybetmişiz, ha Şamil'i kaybetmişiz. Değil mi Şamil?
Abi ne
Değil mi Şamil? Şamil sustu.
<laughs> Şamil sustu.
Abi alameti açacağım bu arada buraya.
<laughs> Tamam aç.
O alamet de mi varmış oyunda?
Alametin animasyonu tabii canım. Ormancı çalır.
Abi ben...
Aa geliyor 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 geliyor. Gelmiyor.
Aha.
Ayda. Abi.
Abi hoşça kal.
<laughs> Göre göre yedim bir de onu ha. Hazır kaçmışım yani.
Hakikaten.
Niye geri dönüyorsan?
Bekliyordum bunu.
Ya kestiniz onu.
Enes vur, Enes vur, Enes vur.
Helal. Bak bak Ekrem bir satmış, bir satmış.
Ya.
Böyle bir şey yok bu arada ya.
Ekrem orada iki saniye önünde beklesen ulti basıp ikimizi beraber kurtaracağım ama
Hiç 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 hikaye.
Biliyorum. <laughs>
önünde beklemediği için öldük. Shutdown verdim adama beş sıfır iken.
Sana hiçbir şey yok. Sen halledersin. Biraz midin farmını çalayım abi. Yok.
Şamil'i öldük.
Mid'in farmı derken Ekrem.
Şamil'i öldük.
<laughs> Bizim farmımız abi.
Biz bir aileyiz.
Şamil
<laughs> O yüzden Will'de aldım abi.
bizim farmımız.
Blitzcrank mid'de. Aha, anladım hocam.
Geliyorum bir daha. Geliyorum bir daha.
Ben de koşayım.
Tamam. Savaşırız istiyorsanız. Şamil dikkat et bu arada.
Oo, tapta yediler birini.
Ama tapta ne yaşanıyor? De- dede dede gitmiş.
Şamil sendeler. Şamil sana doğru koşuyorum.
Oynarız oynarız oynarız. Çok şey harcadılar orada.
Enes koş, Enes koş, Enes koş.
Gir gir gir.
Allah! Diğerine dön, diğerine dön, bunu boş ver. Öyle bir şey hiç yaşanmadı. Kaysa.
Yetmedi be. Daha güzel oynardık burayı.
Ha, helal.
Yani ben oynardım.
Ya W menzili yetmiyor. Bazen Q'yu yanlış basıyorum <laughs> yani.
Şamil oradan çekecek o ya. Burada olduğumuzu biliyor.
Hop. Ah be, çalamadım bu red'i.
Şamil ben mid'e gidiyorum.
Neyse.
Dikkat et orada kendine.
Ben de şundan alayım.
Helalsin. Güzel güzel. Twisted Fate hala gözükmüyor. En son nerede bilmiyorum.
E, beyler Ejder'e dönebilir miyiz?
Evet. Döneriz.
İstiyorsanız ben gelirim. Twisted Fate ulti kullandı.
Tamam.
Aa, Twisted Fate ulti açtı.
Muhtemelen Şamil'e kullanıyor.
Tahminimce Şamil'e gider.
Şamil öl bakayım.
Abi Scuttle'a gittim ya.
Ya şu roket kemeri kullanamıyorum ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Biz de geliyoruz.
Tamam gelmiyorum.
Helal.
Geldim, geldim.
Dede ne güzel aldın o kili.
Ben girdim Ejder'e.
Aa, Master burada. Ya abi.
Dayanın dayanın oradayım dayanın.
Önünüzdeyim, önünüzdeyim, önünüzdeyim.
Ah. Kayısa Kayısa Kayısa. Kayısa'yı tutuştur bıraktım. Ay çok yakındı bu arada, ölüyordum.
Kurtarışım be.
Ben base atıyorum.
Gel gel gel.
Dikkat edin, top lane'e koşacağım.
Kaçma kaçma.
Jax top'ı itmeye devam ediyor. Siz istiyorsanız mid'den devam edin.
Çok güzel.
Rabadon'u da bitirdik.
Tamam abi.
Rabadon bizim anlık hasarımızı arttıracak. Mevcut yetenek gücünüzün yüzde otuzunu yanlış hatırlamıyorsam arttırmanızı sağlıyordu. Şu an Wild Rift'te aynı şekilde etki veriyor mu bilmiyorum. Ya daha azdır ya daha fazladır. Ya da aynıdır.
Şamil vur.
Kapatırım Jax'i.
Tamam.
Jax nerede?
Ben de onu görmeye çalıştım.
Şamil manam yok. Ben combo atamam. Ben kaçtım.
Ignite diff'e gidiyorduk az daha.
Helal.
Vallahi ağır yarası yatırıyordu bize abi.
Aman aman.
Ben bir solo baron alırım bu arada ya.
Tam bir solo baron al.
Gelelim yardıma.
Bir solo deneyeyim mi?
Tamam dene. Dede buraya gelecekler bence ya.
Şamil red'i alabilirsin.
Gel gel.
Tamam.
Ne yapıyor var?
Bekleyelim bakalım, burada bir pusuya yatalım biz.
Abi dur ben de geleyim.
Ama Ejder de geldi ha.
Yok, ejdere daha çok var abi.
Gerçi yok, daha gelmedi.
Hı hı.
Ya simgesi daha ejderine benziyor ya.
Bekleme süresine giriyor.
Yani direkt sanki çıkmış gibi geliyor bana.
Ee, şey o çıkacağını yine gösteriyor da bekleme süresine girmeden hani bir dakika varken giriyor.
Aa bitti bitti.
Helal. İyi, Alistar'lar falan yetişemedi buraya. Biz tertemiz kazanıyoruz ya.
<laughs> Baron çok vuruyormuş.
<laughs> Hadi be. Aa Şamil bir tane daha vurabilsen kesmiştik ha.
Tank diyorum.
Tamam güzel. Bu arada öpücüğümüz hasar veriyormuş arkadaşlar.
Evet.
Hem de bayağı ciddi bir hasar.
Ah kuleye kapattım.
Güzel.
Güzel, tertemiz. Şamil inşallah bugün yarın kule aman şey alacaksın, skor alacaksın.
Biter mi oyun burada?
Vallahi abi yok ya ben Vayne support yaptım bu maç.
<laughs>
<laughs>
Ya bende nasıl kill var? Hakikaten bende nasıl kill varmış.
Ya tamam kule artık beni sal.
Bakayım Ekrem'in. Ekrem'in altı kili varmış.
<laughs>
Şifa mı bastın yoksa Alistar'ın pasifi miydi o?
Pasifiydi abi.
Oo, bu arada çok iyi.
O pasifi çok can yeniliyor.
Aynı aynı pasifin burada olması mükemmel bir olay. Lan ne yaptım?
Abi red var.
Ya tutuştur yedik ya. Neyse, Morello tamamlıyoruz. Morello'nun olayından bahsedeyim. Morello rakibin iyileştirme etkisini kısmanızı sağlıyor. Bunun yanı sıra bayağı bir yetenek gücü ve can da veriyor sizlere. Yani yine Ahri'ye alınabilecek bir eşya.
Geliyorum topa. Dayan.
Ah be.
Dede bana doğru gel.
Ekrem de gitti.
Dede bana gel.
Ekrem'i de bayılttılar. Ekrem de gitti.
Abi.
Bir de kuvvet kitabı.
Dik ya. Ha geliyor geliyor.
Şamil seni keser.
Enes.
Oy, tam zamanda ulti kullandın. Yeter. Bir tane daha hadi. Ah be.
Ah.
Abi bir vursam diğerine döneceğim.
Evet.
Aynen keser.
Hemen.
Neyse. İyi de.
İşte
Abi ben A D C'yi He, tamam alabiliyormuşum.
Baron
böyle ince dodge'lar falan atılmıyor ya.
Eşya durumu ne rakibin?
yani.
Jax'ın üçlüsü bitmiş.
Vallahi bir rakipte bir Kai'Sa sıkıntı herhalde abi.
Mahvolmuş bitmiş. Evet, bir Kai'Sa sıkıntı gibi. Bana da öyle geldi. Geri kalanı çok dert değil, keseriz.
Acaba bende ne kadar M R var bir bakayım. yüz altmış beş büyü direncim, yüz seksen sekiz zırhım, üç bin dört yüzde canım var.
Oo, sen bayağı tanklaşmışsın ha.
Zinzao.
üç bin dört yüz can.
Zinzao bir suikastçı gibi tek atıyor ya girdiğinde.
Şu Jax'ı keselim ya. Tek başına sürekli split yapıyor adam.
Ne yapıyor?
Şamil sen yampiri mi keseceksin Şamil?
Hmm.
Yok abi.
Açtım.
<laughs>
Ayakkabımı açtım.
on vuruyor.
Şamil, Şamil büyüyünce Yampiri kesecek.
Bu arada bu adam base attı herhalde ya.
Neyse ben de gideyim de neyse.
Guinsoo yok değil mi oyunda?
Neyse ejder geldi, hadi gidelim. Şu an geldi deme ejder.
Geliyorum. Evet evet abi geldi şu an parlak.
Tamam.
Bak orada duruyor.
Ampul yandı. Buradan oraya girebiliyor musun?
Ben bakayım. Ben deneyeyim bir.
<laughs> Girdin şu an ekran.
Girebiliyormuşum.
Abi ben de girebiliyorum bak.
Aa geldi.
Oh.
Evet şimdi flash'ım yok diye o adamı yakalayamayacağım.
Güzel. Lan karakterim buldu.
Ah.
Mid'de de birini gördüm. Oo Master falan ne yapıyor?
Bence gidip oyunu bitirelim. Gidip pushlayın abi, gidip oyunu.
Hadi aynen aynen bir bitirelim. Doğru diyorsun.
Abi Master oyunu bitiriyor bu arada.
Ama Master Master bitirmiyor.
Ben gidip keseyim direkt onu.
Bir kişi aynen bir kişi gitsin.
Tanklarım, tanklarım, tanklarım. Hala tanklarım.
Ah öpücüğü atamadım.
Tuttum, tuttum, tuttum bunu.
Tamam öldü.
Bunu tuttum.
Tutuşturma öldü.
Dön, dön, tanklıyorum. Dön, dön, dön. Tamam. Hadi bitirek oyunu.
Helalsiniz beyler. G G güzeldi. Arkadaşlar Ahri de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.